Evet arkadaşlar merhaba. Bu haftaki dersimizde 6. sınıflarda 5. ünite olan alan ölçmeden bahsedeceğim. Alan ölçmenin ilk konusu arkadaşlar üçgende alan. Fakat üçgende alana geçmeden önce ilk önce size üçgende yükseklikten bahsetmek istiyorum. Üçgende yükseklik dediğimizde ilk önce yükseklik kavramı nedir? Bunun ne olduğundan bahsedelim. Yükseklik arkadaşlar bir üçgende bir köşeden köşenin karşısına çizilen dikmeye biz yükseklik adı veriyoruz. Üçgende yükseklik için 3 farklı üçgende inceleme yapalım. Dar açılı üçgen, dik açılı üçgen ve geniş açılı üçgen için inceleyelim. Bir ABC dar açılı üçgeninde arkadaşlar BC kenarına ait dikme A açısından BC kenarına indirdiğimiz dikmedir. Ve biz buraya D diyecek olursak BC kenarına ait yükseklik AD olarak adlandırılır. Aynı şekilde AC kenarına ait yükseklik B açısından çizmemiz gerekirken buraya da E diyecek olursak AC kenarına ait yükseklik de BE olarak adlandırılır. Arkadaşlar AB kenarına ait çizeceğimiz yükseklik de yine C açısından çizeceğimiz için buraya da F diyecek olursak AB kenarına ait yükseklik CF olarak adlandırılır. O zaman bir genelleme yapacak olursak dar açılı üçgende arkadaşlar yüksekliklerin hepsi üçgenimizin içinde olmak zorundadır diyoruz. Bir dik açılı üçgene baktığımızda arkadaşlar dik açılı üçgende zaten iki kenara ait yükseklik üçgenimiz dik olduğu için kendiliğinden verilmiştir. Yani bu ne demek olur? Ben LM kenarına ait yükseklik KL dik geldiği için LM'ye ait yükseklik KL. Arkadaşlar yine aynı şekilde KL'ye ait yükseklik de LM'dir. Peki arkadaşlar iki tane üçgenimizde, yani üçgenimizde iki tane yükseklik şu an üçgenimizin üzerinde mevcut kaldı. KM'ye ait yükseklik de L açısından çizdiğimizde dik açılı üçgen için şuraya da N dediğimizde KM kenarına ait yükseklik LN olarak adlandırılır arkadaşlar. O zaman aynı genellemeyi bir dik açılı üçgende de baktığımızda bir dik açılı üçgende yüksekliğin iki tanesi üçgenin üzerinde yer alırken bir tanesi arkadaşlar üçgenin içerisinde yer alır diyoruz.
En fazla karıştırılan yükseklik çizimi geniş açılı üçgende karşılaşıyoruz. Neden? Arkadaşlar şimdi açılarımızdan bir tanesi geniş açı, yani 90 dereceden büyük olduğu için burada çizeceğimiz yükseklik üçgenin içerisinde ya da üzerinde değil, üçgenin dışarısında olmak zorundadır arkadaşlar. Yani ben EF kenarını uzattığımda EF kenarına ait yükseklikte D açısından indirdiğimizde buraya arkadaşlar A diyecek olursak EF kenarına ait yükseklik bizim için DA olarak adlandırılır. Aynı şekilde arkadaşlar şurası da bir geniş açı olduğundan buradan indirdiğimiz yükseklik de yine üçgenin dışında söz konusu oluyor. DF kenarına ait yükseklikte E açısından çizdiğimizde bu da üçgenin içerisinde olmuş oluyor diyoruz. Yani bir geniş açılı üçgende dik açılı üçgenin aksine iki tane yüksekliğimiz üçgenin dışında yer alırken bir tane yüksekliğimiz üçgenin içerisinde yer alıyor diyoruz arkadaşlar. Şimdi verilen örneklerde bu bilgimizi pekiştirecek olursak, birinci örneğimizde bize diyor ki verilen üçgenlerde AC kenarına ait yükseklikler çizmemiz isteniyor. Birinci üçgenimiz bir dar açılı üçgen ve AC kenarına ait çizeceğimiz yükseklik B açısından indirdiğimiz dikmedir arkadaşlar. O zaman ben buraya D diyecek olursam AC'ye çizeceğim yükseklik burada BD olarak adlandırılır ve buraya yüksekliği ifade eden H harfi kullanabiliyoruz. İkinci örneğe baktığımızda ikinci örnek bir geniş açılı üçgendi. C açısı bir geniş açı olduğu için ve arkadaşlar AC'ye ait bir yükseklik çizmemiz istendiği için bunu B açısından indirmemiz gerekiyor. Yani bizim burada AC kenarını uzattığımızda B'den indirdiğimiz dikme AC kenarına ait yüksekliği vermiş oluyor diyoruz. İkinci örneğe baktığımızda bu sefer arkadaşlar bize belirlenen kenarlara ait yükseklikler çizmemiz istenmiş. Kırmızıyla gösterilen yerlere ait yükseklikler çizmemiz gerekiyor. Birinci üçgene baktığımızda kırmızı kenarın karşısındaki açıdan indirdiğimiz dikme belirlenen kenara ait yüksekliktir arkadaşlar. O zaman kırmızı kenarın karşısındaki açıdan dikme indiriyorum. O zaman bu üçgene ait yükseklik burasıdır diyoruz arkadaşlar. İkinci de aslında birincinin yan yatmış halidir. Şeklin yan yatması, dik durması bizim için yüksekliğini değiştirmez. Aynı şekilde yine kırmızı kenara ait yükseklik karşısındaki açıdan çizileceği için bu açıdan çizdiğimiz dikme de bizim için bu üçgene ait yüksekliktir arkadaşlar.
Üçüncü üçgenimiz yine bir geniş açılı üçgen. Geniş açılı üçgende kenara ait, kırmızı kenara ait yükseklik karşısındaki açıdan çizilecek. Ve bu bir geniş açıya sahip olduğu için ilk önce kırmızı olan kenarın uzantısını çizmemiz gerekiyor. Ve karşısındaki açıdan indirdiğimiz dikme bizim üçgenimizin yüksekliğini vermiş oluyor diyoruz arkadaşlar. Üçgende yükseklik konusunu pekiştirdiğimize göre artık üçgende alandan bahsedebiliriz. Arkadaşlar üçgende alan dediğimiz ifade verilen bir ABC üçgeninde BC kenarına ait yüksekliğe h diyecek olursak alan formülü bizim için A çarpı h bölü 2'dir. Yani bunu daha da genişletecek olursak formülümüz bize şundan bahsediyor arkadaşlar. Bir kenar ve bu kenara ait yüksekliğin çarpımının yarısı bize üçgende alanı vermiş oluyor. Alanı arkadaşlar özel olarak parantezin dışındaki A harfi ve ABC'nin üzerine çizdiğimiz üçgenle bize bu üçgenin alanından bahsettiğimizi söylemiş oluyor diyoruz. Örneklerle pekiştirecek olursak birinci örneğe baktığımızda arkadaşlar bize ABC üçgeninin alanını soruyor. İlk önce ABC üçgenimizin sınırlarını belirleyelim. ABC üçgenimiz kırmızıyla çizdiğim yani sınırladığım bölgeden bahsediyor. Şimdi buraya baktığımızda 8 santim olarak burayı vermiş ama bize AC kenarına ait bir yükseklik vermiş. Şimdi benim bu üçgende alan hesaplayabilmem için ilk önce bizim AC kenar uzunluğunu bulmamız gerekiyor. Peki bunu nasıl bulacağız? Burada dikkat etmemiz gereken şey kenarlara çizilen arkadaşlar sembollerdir. Kenarlara çizilen bu semboller bize ABC üçgeninin tüm kenar uzunluklarının birbirine eşit olduğundan, yani üçgenimizin bir eşkenar üçgen olduğundan bahsediyor. Eşkenar üçgen demek ne demekti? Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit. O zaman AB kenarı 8 cm ise AC kenarı da 8 santimetredir ve BC kenarı da 8 santimetredir. O zaman arkadaşlar artık formülümüzü uygulayabilmemiz için bir kenar ve bu kenara ait yüksekliği bulmuş olduk mu? O zaman formülü uygulayalım. Kenar çarpı kenara ait yükseklik bölü 2 diyoruz. 2'yi sadeleştirdiğimizde burada 4 kalıyor ve buradan da arkadaşlar 48 santimetre kare bulmuş oluyoruz. İkinci örneğe baktığımızda bize bu sefer ADC yani sınırlarını belirlediğimizde Dıştaki büyük üçgenin alanını bulmamız istenmiş. Arkadaşlar buraya baktığımızda alan formülü neydi? Taban çarpı tabana ait yükseklik bölü 2 idi. Yani bizim burada AC kenarını biliyoruz. AC'ye ait yüksekliği de bildiğimize göre artık herhangi bir şey yapmadan formül uygulayabiliyoruz. AC kenarı 6 artı 8'den 14 santim bulunuyor. Formülü uygulayacak olursak 14 çarpı 10 bölü 2'den 2'yi sadeleştirdiğimizde burada 7, burada 1 kalır. O zaman arkadaşlar bunun alanı da 70 santimetre kare çıkmış oluyor diyoruz. O zaman son olarak örneğimize de baktığımızda son örneğimiz yine bir geniş açılı üçgen. Geniş açılı üçgende bir AB kenarın uzunluğunu vermiş. Buradan indirdik. D açısından indirilen yükseklik olduğuna göre yani AB'ye ait yüksekliği vermiş. O zaman alan formülünü çok rahat uygulayabiliyoruz. Diyoruz ki 8 çarpı yani taban çarpı bu tabana ait yükseklik yani 10 bölü 2'den sadeleştirdiğimizde arkadaşlar buradan da 40 santimetre kare çıkmış oluyor diyoruz. Evet arkadaşlar, üçgende alan konumuz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.